Sit alanları, nitelikli doğal koruma alanları bir bir inceleniyor. Kaçak yapılar tespit edilip işlem yapılıyor. Ünlü oyuncu Şahan Gökbakar'ın Muğla'nın Marmaris ilçesindeki kaçak villası da bu kapsamda tekrar gündeme geldi.
Süreç neredeyse iki yıl önce başladı. Bakanlık bölgeye gelerek incelemelerde bulundu ve ardından yapı kayıt belgesi iptal edildi. Son olarak altı Eylül'de yeniden hem Marmaris Belediyesi'ne hem de Muğla Büyükşehir Belediyesi'ne bildirimler yapıldı ve gereğinin yapılması istendi.
Nitelikli doğal alanların korunması kanunu kapsamında Şahan Gökbakar'a ait kaçak villanın yapı kayıt belgesi iptal edildi. iki bin yirmi iki Kasım ayında hukuki süreç başlatıldı. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı, Marmaris Belediye Başkanlığı'na yıkımın gerçekleştirilmesi için uyarı yazısı gönderdi. Belediye ise Gökbakar'ın Muğla birinci İdare Mahkemesi'nin açtığı yürütmeyi durdurma kararının beklendiği yanıtını verip yıkımı gerçekleştirmedi. Ancak bakanlık mahkemenin böyle bir karar vermediği bilgisine ulaştı. Bakanlık altı Eylül'de yeni bir bildirim gönderdi. Yıkım işleminin yapılması için Marmaris Belediyesi uyarıldı. Yıkımın yasada belirlenen süreler içinde gerçekleştirilmemesi durumundaysa nedenine dair bilgi istendi. Ancak belediyeden herhangi bir adım atılmadı. Yasal süresi içerisinde yıkımın gerçekleştirilmemesi halinde devreye bakanlık girecek.